Merhabalar değerli izleyenler. Teknoloji dünyasını irdeleyeceğimiz TechLine programına hoş geldiniz. Dilerseniz bu hafta sizler için derlediğimiz haberlerden biraz bahsedelim. Akdeniz Bilişim Zirvesi Kepez Mimar Sinan Kongre Merkezi'nde gerçekleşti. NASA'nın InSight Lander uzay aracı beklentileri aştı. Samsung, Huawei ve Apple üçgeninde rekabet kızışıyor. Google Asistan'a Türkçe dil desteği geliyor. WhatsApp yeni gelecek olan güncelleme ile dikkatleri üzerine çekiyor. Daha fazlası için bizi izlemeye devam edin. TechLine ekibi olarak Akdeniz Bilişim Zirvesi'ni yerinde inceledik. Teknoloji tutkunlarının bir araya geldiği etkinlikten derlediğimiz görüntüler geliyor şimdi.
Akdeniz Üniversitesi Televizyonu TechLine ekibi olarak Akdeniz Bilişim Zirvesi'ndeyiz. Teknolojik gelişmeleri sizler için yakından takip ediyoruz.
Biz 23 yıllık bir yazılım şirketiyiz Akınsoft olarak ve kendi yazılımlarımızı ürettik. Bugün Türkiye'de 7 dil üreterek 28 ülkeye ihraç eden bir yazılım şirketi boyutuna kadar eriştik. 9 sene önce de 2009'da Akınrobotics'i kurduk ve insansız robotların Ar-Ge faaliyetlerini yürütmeye başladık. Bu noktada en önemli şey tamamının yerli ve milli olmasıydı aslında bizim için. Robotlarda da yazılımda da ve yazılımda millilik oranımız %99.6 idi. Robotikte de özellikle servo motorlara kadar ve redüksiyonlara kadar mekanik sistemler, elektronik sistemler, yazılımlar tamamı kendi üretimimizdir.
Bu sene çok daha profesyonel, çok daha ileri seviyede bir etkinlik yaptık. Şu an için bu gün itibariyle de Akdeniz'in en büyük ve en iyi bilişim zirvesi olma ünvanını da aslına bakarsan hak etmiş bulunuyoruz. Bunun için tüm gönüllü arkadaşlarıma, bize destek veren tüm sponsorlarıma çok teşekkür ediyoruz. Bugün burada 3000 kişiyi ağırladık. Çok yoğun bir gündü. Çok değerli sponsorlar var, çok değerli konuşmacılar var.
Hala içeride şu an Cem Seymen'in konuşması var. Daha 3-4 konuşmacımız daha var ve onlardan sonra akşam gene burada çekilişle günü bitiriyor olacağız. Biz geçen seneye nazaran bu sene biraz daha büyütmeye karar verdik. Bu sene aslına bakarsanız gerçek slotuna oturdu tam manasıyla. Çok güzel yoğun bir katılım var. Sabahtan akşama kadar aynı oranda giden bir salon şu an full.
Biz şimdi burada 3 adet sensör koyarak bu robotu çalıştırmaya başladık. Bu robot etrafındaki sensörlerden dolayı yanındaki nesneleri görerek o nesneleri pist dışına atmaya çalışıyor. Bunu bize ilk olarak okulumuzda ders verilerek öğrendik. Zamanla hani öğrendik, yazılımını falan tamamen kendimiz yazdık. O şekilde oldu. Bunların yarışmaları oluyor. Hani pist dışına inen robot kaybediyor. Üstte kalan robot her zaman kazanıyor.
Artık o da bir ihtiyaç. Ne mi? Sosyal medya. Peki sosyal medyada biz teknoloji severleri yakından ilgilendiren gelişmeler neler? Hadi gelin bir beraber göz atalım. WhatsApp'tan yepyeni bir özellik daha. İşte detaylar.
Popüler sohbet uygulaması WhatsApp yeniliklere devam ediyor. Bu kez kullanıcılar bakın bakalım WhatsApp'ta ne ile karşılaşacak. iOS WhatsApp gruplarında sağ en üst köşede artık bir arama butonu bulunacak. Peki bu arama butonu ne işe yarayacak? Bu çağrı butonuyla kolay bir şekilde arkadaşlarınızla grup şeklinde görüntülü sohbetler başlatabileceksiniz. Fakat şunu belirtmek gerekiyor ki bulunduğunuz gruptan sadece rehberinize kayıt etmiş olduğunuz arkadaşlarınızla grup halinde görüntülü konuşabileceksiniz.
Facebook akıl almaz bir güvenlik skandalına imza attı.
Sosyal ağ Facebook'un 150'den fazla şirkete yıllardır kullanıcı bilgilerine erişim izni verdiği ortaya çıktı. Bu şirketler arasında Microsoft, Netflix, Spotify ve Amazon'un yanı sıra bir banka bile var. Facebook ile ilgili yayınlanan özel bir rapor, sosyal ağın yeni bir skandalını daha gözler önüne serdi. New York Times'ın yayınladığı rapora göre Facebook, Microsoft'un arama motoru Bing'in neredeyse tüm kullanıcıların arkadaşlarının isimlerini rızası olmadan görmesine izin vermiş.
Teknoloji deyip de oyun dünyasından bahsetmemek olmaz. Oyun dünyasından yeni gelişmeleri aktaracağımız bölüme geçiyoruz. PlayStation Classic Türkiye'de satışa çıktı. Nostalji kokan haberimiz sizlerle.
Geçtiğimiz günlerde birçok kullanıcı tarafından heyecanla beklenen cihaz satışa çıkarıldı. PlayStation severlerin ilk heyecanının başladığı PlayStation 1'in daha güncel ve taşınabilir haliyle piyasaya sunulacağı açıklaması oyun dünyasında büyük bir heyecan yaratmıştı. PlayStation 1 boyutuna göre %45 küçültülmüş ve HDMI desteğiyle yeni nesil televizyonlara kolayca bağlanabilecek cihaz 20 oyunla birlikte satışa sunulacağı söylenmişti. Nostalji severler için heyecan uyandıran PlayStation Classic, geçtiğimiz günlerde ülkemizde 799 TL fiyat etiketiyle satışa sunuldu. Dünya genelinde 99 dolarlık fiyatıyla makul görünen cihaz, ülkemizde yeterli ilgiyi görecek mi bilemiyoruz. İstediğiniz takdirde e-ticaret siteleri üzerinden PlayStation Classic paketini kolaylıkla satın alabilirsiniz.
Command & Conquer Rivals yayınlandı. İşte ilgi çeken oyunun detayları.
Command and Conquer Rivals, iOS ve Android platformlarında çıktı. Oyuncular Command and Conquer serisi ile ilgili haberler beklerken Electronic Arts yeni mobil oyunu Command and Conquer Rivals'ı duyurmuştu. Tıpkı Diablo Immortal'da olduğu gibi serinin PC kökenli hayran kitlesi çok büyük tepki göstermişti. Bunun üstüne Electronic Arts da Command and Conquer serisinin remastered çalışmalarına başladığını duyurmuştu. C&C Rivals mobil oyunu iOS ve Android platformlarında çıktı. Her iki platformun da uygulama mağazalarına girerek oyunu edinebilirsiniz.
PUBG'nin çok konuşulacak yeni haritası yayınlandı. İşte merakınızı giderecek haberimiz.
PUBG Mobile hayranlarına müjdeli bir haberimiz var. Merakla beklenen PUBG Mobile kar haritası Vikendi, geçtiğimiz günlerde yayınlanan güncelleme ile birlikte oyunculara sunuldu. Android ve iOS için yayınlanan yaklaşık olarak 2 GB boyutundaki PUBG Mobile 0.10.0 güncellemesiyle kar haritası Vikendi dahil olmak üzere birçok yeni özellik oyuncuları bekliyor.
Şimdi gözleri e-spora çevirelim. Zula Süper Ligi'nde lig aşamasının birincisi belli oldu.
7 haftalık zorlu lig maratonu sonunda Zula Süper Lig'in lig aşamasının şampiyonu namağlup unvanla Galatasaray Espor oldu. Son haftaya kadar kıyasıya bir mücadeleye tanık olduğumuz Zula Süper Lig'de geçtiğimiz günlerde tamamlanan 7. hafta karşılaşmalarının ardından şampiyon takım ve lig sıralaması belli oldu. Derbi karşılaşmasıyla merhaba dediğimiz son haftada Galatasaray Espor ve 1907 Fenerbahçe mücadelesinin ardından şampiyonluk düğümü çözüldü. Bir sonraki günde aldığı galibiyetle büyük ödülü ve lig aşamasının şampiyon ismi mağlubiyet yüzü görmeyen Galatasaray oyuncuları oldu.
Teknoloji küçülerek yakın geçmişte cebimize kadar girdi. Mobil teknolojileri inceleyeceğimiz bölümdeyiz. Samsung, Huawei ve Apple rekabetinde son durumu merak edenler için işte haberimiz.
Samsung, Apple ve Huawei rekabetinde son durum. Açıklanan rakamlara bakacak olursak 3. çeyrekte satılan akıllı telefonların oranı %1.4 oranında artarak 389 milyon adede ulaştığını görmekteyiz. Gartner'ın raporuna göre ikinci çeyrekte olduğu gibi yeniden liderlik koltuğu Samsung'un olsa da önceki çeyreğe kıyasla 12 milyon adet daha az telefon sattığını belirtebiliriz. Apple'ı son yıllarda tahtından ederek ikinci sırada yer alan Huawei ise geçtiğimiz yılın 3. çeyreğindeki %9.5 oranındaki pazar payını %13.4 oranına çıkartarak toplamda 16 milyon adet daha fazla akıllı telefon satmayı başardı.
Xiaomi, Ocak ayında çıkaracağı telefonla dikkatleri üzerine çekiyor. Şimdi detayları öğrenelim.
Son dönemin parlayan yıldızı Xiaomi, Ocak ayında kamera performansıyla öne çıkacak olan modelle geliyor. Bu yılın başlarında Xiaomi kendi içinde bir kamera bölümü oluşturdu ve yüksek kalitede görsel taahhütü verdi. Şirket kurucusu ve başkanı Lin Bin bir fotoğraf canavarının geleceğine dair tüyolar verdi. Bin, Ocak ayında gelecek olan Xiaomi akıllı telefonu ile ilgili bir paylaşım yaptı ve 48 megapiksel kamera özelliği göz önünden kaçmadı.
Bing akıllı telefonu kullandı ve fena değil şeklinde yorumladı.
Yeni Yandex Phone özellikleri ve fiyatı ile ilgi çekiyor. Meraklıları için işte haberimiz.
Rus arama motoru devi tarafından düzenlenen etkinlikle birlikte şirketin geliştirilmiş yapay zeka özellikleri olan ilk akıllı telefonu tanıtıldı. Akıllı telefon pazarına Yandex Phone ile ayak basan şirket, Amerika ve Asya'daki kullanıcılarının huzuruna ilk akıllı telefonu ile çıkmaya hazırlanıyor. Qualcomm Quick Charge 4 ile birlikte gelen Yandex'in yeni akıllı telefonu, güç tüketimi konusunda kullanıcılarını oldukça memnun edeceği belirtiliyor. Her yönüyle orta segment telefonlar arasında dikkat çekmeyi başaran Yandex Phone'da 12+5 megapiksel olmak üzere çift kamera kurulumu bizleri karşılıyor. Telefonun ön tarafında ise 5 megapiksel değerinde bir kamera kullanmayı tercih eden şirket, ilk akıllı telefonuyla birlikte oldukça iddialı geliyor.
Bu hafta editörlerimizin seçtiği en iyi 3 mobil uygulama sizlerle.
Over. Android cihazınız için farklı bir kamera uygulaması arayışındaysanız, Over uygulamasının tam da size göre bir uygulama olduğunu söyleyebilirim. Birçok farklı gelişmiş ayar seçeneği sunan fotoğrafçılık uygulaması Over'la eşsiz çalışmaları imza atabilirsiniz. Pocket City. Eski SimCity oyunlarını özleyenler arasındaysanız, Pocket City sunduğu muhteşem deneyimle tam sizin oyununuz olabilir. Ücretli bir oyun olmasına rağmen bir kez ödediğiniz oyun ücreti dışında hiçbir geliştirme için sizden para talep edilmiyor olması oyunu daha çok değerli kılıyor. Iron Blade. Gameloft tarafından geliştirilen rol yapma oyunu olan Iron Blade ile birlikte siz iOS kullanıcılarını bambaşka bir oyun deneyimi bekliyor. Oldukça eğlenceli ve sürükleyici bir oyun yapısına sahip olan Iron Blade ile saatlerin nasıl geçtiğini anlamayacaksınız. Eğer şu sıralar bu tarz bir oyun arayışındaysanız Iron Blade tam size göre bir oyun diyebiliriz.
İnsanoğlu kabına sığmıyor. Uzay araştırmalarındaki en son gelişmeleri sizler için derlediğimiz bölüme gelin beraber göz atalım.
İnsanlığın uzay macerasında yaşadığı gelişmeler hız kesmeden devam ediyor. Mars kaşifi InSight yeni görüntülerini dünya ile paylaştı.
InSight Lander beklentileri aştı. InSight'ın Mars yüzeyine ayak basmasının ardından ilk fotoğraflar basında paylaşılmıştı. NASA'nın yaptığı yeni açıklamalar uzay aracının ne kadar başarılı bir iniş sergilediğini gözler önüne serdi. InSight Lander yapacağı araştırmalar için çoğu uzay aracında olduğu gibi güneş enerjisini kullanacak. Şimdiye kadar Mars görevine yollanan uzay araçları arasında saatte 4588 watt enerji üretme kapasitesiyle InSight başta olmayı başardı.
NASA en yakın mesafeden Güneş'i fotoğraflamayı başardı.
NASA Güneş'in en yakın fotoğrafını çekti. Mars keşiflerine başlayan uzay ajansı şimdi de Güneş atmosferini yakından görüntüleyen Parker Güneş sondası ile gündemde. Ekim ve Kasım aylarında toplamda 12 gün boyunca yıldızımızın ultra sıcak atmosferine yakınlaşan uzay aracı, Güneş'i çevreleyen bu devasa atmosferi ilk kez böylesine net bir şekilde görüntülemiş oldu. Parker için özel hazırlanmış olan ultra geniş açılı alan görüntüleyici, nefes kesen bir görseli bizlere ulaştırdı.
Yapay zekanın hayatımızdaki kullanım alanı gittikçe genişliyor. Sıra yapay zeka meraklılarının ilgiyle takip edecekleri bölümde. Türkçe Google Asistan için geri sayıma başlandı. Detaylar sizlerle.
Artık son aşamaya gelinen Google Asistan çok yakında hizmete açılacak. Yaptıklarını ve yapabileceklerini görünce çok şaşıracaksınız. Google'ın yapay zeka sistemi veri tabanına direkt bağlı olması sayesinde çok geniş bir ağ içerisinden bilgileri çekebiliyor. Akıllı ekranlar özelliği sayesinde de haritalar, takvim, Duo ve fotoğraflar gibi Google hizmetlerinde de çalışabiliyor. Bu özelliklerin en kısa zamanda ülkemizde de kullanılabilir olması bekleniyor. Asistanın Türkçe dil seçeneğiyle bazı kullanıcılara açıldığı da gelişmeler arasında.
Nasıl bir teknolojik gelişme olsa hayatınız daha da kolaylaşırdı? Bunu bir düşünün.
Akdeniz Üniversitesi teknoloji sever öğrencilerine nasıl bir teknolojik gelişme olsa hayatınız daha da kolay olurdu sorularını sorduk. Şimdi cevaplarına bakalım.
En güzeli benim için ışınlanma olurdu.
Peki nereye ışınlanmak isterdiniz?
Yani biz şimdi uzay bilimleri okuyoruz. En çok merak ettiğimiz Mars. Büyük ihtimal Mars olurdu.
Mars'a ışınlanırken yanınıza alacağınız biri olur muydu?
Vallahi biri olmaz diye kafa açmasın hiç. <laughs> Gerek yok.
Işınlanmak <laughs> kesinlikle.
Işınlanma. Yani böyle bir kampüste zaten ışınlanmak kesinlikle.
Bence şu an yapay zeka gayet ilerlemiş bir durumda ama ya biraz daha ilerlese, mesela atıyorum şu an Mark Zuckerberg ve şeylerde Elon Musk bu konuda tartışıyor. O tartışma biraz sona erip yapay zekaya biraz daha önem verilse bu dünyamız için biraz daha iyi olabilirdi diye düşünüyorum.
Bence böyle bir makine olsa, röntgen gibi bir makine, ona işte gittiğinde seni tamamen kontrol edecek ama kontrol ettiğinde vücudundaki tüm eksikliklerini, sağlığınla alakalı tüm eksikliklerini gösterirse bence çok daha iyi olacak.
Evrenimizde yani insan ırkı için şu an çalışılan ve bunun üzerinde yürütülen çalışmaların çoğu zaten bir nebze insanın hayatını bayağı bir kolaylaştırmış durumda. Akıllı telefonlar, bilgisayarlar, çeşitli araçlar veya ne bileyim NASA'nın yaptığı faaliyetler gibi gibi gibi.
Yeterince teknolojik gelişmeler çok fazla. O yüzden hiç olmasın. Olmasın.
Teknoloji turunun bu haftalık sonuna geldik. Önümüzdeki hafta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.